Evet arkadaşlar, bugün Ayhan Hoca'nın yanındayım. Ayhan Hoca'nın geçen başından bir olay geçti. Köpeklerine birisi odunla saldırdı falan. O da adamlara saldırı, adamları pelt etti. O konuyla ilgili dümende bir video yapacağız. Evet Ayhan Hoca, olay nasıl oldu kanka?
İlk önce hoş geldin diyelim.
Eyvallah dayı.
Evet, şimdi olay çok basit bir başlama oldu. Yani ben devamlı şu ileride park var. Orada benim hayvanımı boyuna gezdiriyorum orada. Her gün mesela işim yaptığım yani 5-10 dakika orada gezdirmek. Bir de orada da sokak hayvanları da var. Onlara da bakıyorum. Yemek getir falan. Onlar işim de onlarla beraber. İşte iki tane lavuk geldi orada hayvan gezdirirken. Vay anam, bu hayvanı burada niye gezdiriyorsun? Ondan sonra bana öyle konuşmalar yaptılar. Dedim işinize bakın dedim. Ben burada ilk defa burada durmuyorum dedim. Her zaman gelip gidiyorum burada. Benim işim burada salonda ileride dedim. Ondan sonra yok dedi, hayvanı burada gezdiremezsin. Yok öyle yapamazsın. Yok böyle yapamazsın. Ondan sonra öyle bir tartışma oldu. Bu sefer de tabii dedim hiç kafama takmadım. Dedim arkamı dönüp gideyim dedim. Ondan sonra bu sefer de kalktılar hayvana hamle yaptılar. Hayvanı kışkırttılar. Bu benimki de biraz üstüne atladı oradan. Ondan sonra yok beni köpek ısırdı. Sopa arıyor oralarda. Ondan sonra sopayı aldı. Sopayla da hayvana vurmaya kalktı. Bu sefer de sopayı da ben de hayvanın vurmasın diye önüne geçtim. Tam da işte koluma geldi. Çizdi kolumu. Orada işte Allah ne verdiyse kafa göz yardık.
Adamların astsubay biriymiş galiba.
Sonradan beni takip ettiler. Benim salonun önüne kadar takip ettiler. Orada onlar bu anda da birisi polis çağırıyor. Hastane biz çağırıyor. Polisler geliyor. İşte polislerin yanında yok seni vuracağız. Ayağından vuracağız. Silahımı getir. Yok öyle yap. Yok böyle yap. İşte sonradan da tabii polisler geldiler. Beni aldılar gittiler. Bu sefer de birisi astsubay, birisi de bekçi çıktı. Onlar da Bekirdere Karakol'da orada çalışıyorlarmış herhalde. Ondan sonra biz de orada hiç yani bize doğru şey bile yoktu yani. Onlar orada herhalde tanıdıklardı. Bizi bayağı uğraştırdılar. Yani akşam saat 6.30'da mı ne gittim? Sabah 3'e kadar karakolda kaldım.
Peki şikayetçi oldular mı senden?
Benden şikayetçi oldular. Evet, benden şikayetçi oldular. Gerçi ben de şikayetçi oldum. Çünkü orada yaptıkları hamleler, hayvanlara karşı yaptıkları hamleler. O yüzden de ben de şikayetçi oldum ama onlar benden şikayetçi oldular yani.
Sen de daha biraz ters adamsın. Normal antrenman yaparken de şey yapıyorsun. Adamların şanssızlığını sikeyim amına koyayım. Tuttu da sana denk geldi.
Ya şimdi olay bir şey yapmasalar, sopayla hamle yapmasalar tabii o zaman ben de hiç başıma bela almak istemem yani. Çünkü hiç uğraşmak da istemiyorum yani. Burada biliyorsun olayları. Ya hemen olaya karışıyor. Aynı dediğim gibi karıştı. Ondan sonra da sopayla hayvana saldırmaya çalıştı. Sopayla bana saldırmaya çalıştı. Ondan sonra da aldım elinden sopayı, kafasını gözünü yardım.
Ondan sonra da işte bir de yani anlamadığım nokta ne biliyor musun? Şimdi polisler geldi orada. Hepsi bir arada. Hastane arabasına girdi. Hastane arabasının camını açmış. Orada seni vuracağım diye polisler önünden bana bas bas bağırıyor. Bunu ne cesaretle yapabiliyor?
Ha, polis arabasında olduğu için yapıyor.
Ben polis arabasında benim. O ambulansta. Hastane arabasında.
He. Ya şimdi polis arabasından çıkamayacağın için yapıyordur veya.
Ya işte ama polisler...
Yani sonuçta orada güvenlik kuvvetlerine arkalanmış oluyor yani.
Evet ama o polislerin orada niye müdahale etmiyorlar? Ben onu anlayamıyorum yani. Orada onlar da diyecekler hop sen kimsin? Sen gerçi ben memur olduklarını falan bilmiyordum. O karakolda öğrendim. Orada biz orada bir yere sıkıştık kaldık. Onlar serbest girip çıktılar. Hiçbir şey yok.
Peki adamları bayağı dövdün mü kanka?
Ya işte bayağı kafası gözü yarıldı birisinin de. Ondan sonra da tabii işte bilmiyorum artık tam göremedim de kanın içinde gördüm yani.
Peki sonra savcılığa falan çıktınız mı?
Yok şey poliste ifade verdim de ama olay ne biliyor musun? Bir hafta şimdi bu 1,5 hafta oldu. Bir hafta önce bundan 3-4 gün önce benim burada geldiler, burada geziyorlardı. Benim arabanın önünü kestiler. Bana küfür ettiler bu yani şeyde arabanın. Nasıl indim, üstlerine gittim, kaçtılar gene.
Demek bunlar kaşınıyor harbiden.
Kaşınıyorlar yani buralarda dolanıyorlar yani. Salonun önünde dolanıyorlar.
Ama kanka kendine dikkat et yani, puşluk muşluk yapmasınlar.
Zaten amaçları o. Yani şimdi beni tahminimce beni köpekle yakalamak ya da şeyle yakalamak bir şey yapmak istiyorlar yani. Tahminimce o yani.
Ama ben bu arkadaşlara tabii tavsiyede bulunmuyorum. Ayhan Hoca kendini antrenmanda bile kaybediyor ki kendini kaybederse vallahi siker geçer diye düşünüyorum.
Ya küfür et, bana küfür ediyor. Bak ben arabanın önüne geçiyor. Bana diyor, bana küfür ediyor. Diyor, indim aşağıda kaçıyor. Seni diyor, sana da göstereceğiz diyor. Lan oğlum gel buraya. Niye kaçıyorsun? Kaçıyor. Hem küfür ediyor hem kaçıyor.
Yani demek ki cesaret yok. Madem ki
Ya bir de iki kişiler ama bir de yani öyle, birisi senin gibi hani aslı var bayağı şey yani şey yani birisi de uzun boylu şu arkadaş kadar. Yani bir de yani iki kişileri olduğu halde kaçıyorlar. Hem küfür ediyorlar hem de kaçıyorlar.
yine Ayhan Hoca arkadaşlar tanıyorsunuz. 3-4 videoda çektik. Köpekleri konusunda çok hassas. Kendine odunla vur ama köpeğine vurma. Yanlış mı Ayhan Hoca?
Aynen öyle. Benim hayvanlar zaten benim bir pitbullum var Tyson. O benim evlat.
Pitbull'u göremedik bahçede.
O yukarıda. Evde.
Niye onu yukarı?
O biraz geçimsiz. Onlardan bir iş yapamıyor.
Sonuçta pitbull amına koy. Bir ismi var yani.
Onlar iki erkek bir arada olmuyor.
Ama kanka bunlar biraz sokak köpeği gibi.
O ikisi zaten sokak köpeği. Bir kurdum var orada. Birisi, ikisi sokak köpeği. Birisini sokaktan aldım işte. Araba çarpmıştı. Onun yanına koydum arkadaş diye.
Allah Allah, enteresan bir şey yani. Sokakta köpek alıyorsun, onu iyileştirmeye çalışıyorsun.
Yani ondan.
Yediyor. Demek senin bu saldırgan ruhunun yanında böyle bir bebek gibi de bir kalbin var yani.
Ya şimdi şöyle, ben hayvanları bu Türkiye'ye Almanya'dan geldikten sonra daha çok hayvanlardan zaman geçiriyorum yani. Bilmiyorum artık insanlara fazla alışamadım burada. Hayvanlardan benim bütün zamanım hayvanlardan geçiyor. Ben Karasu'da biliyorsun bir yer kiralamıştım. Orada baktım 20-30 tane sokak köpeği vardı. Oradan da gelirken 5-6 tane getirdim. Evde duruyorlar. Daha ufak büyümeyen cinsler var.
Ya süs köpeği dedikleri.
Ya, getirdim. Süs köpeği sokağa atmışlar öyle. Onlar da dışarıda yaşayamazlar yani. Aldım getirdim.
Onları satalım, iyi para ederler kanka.
Vallahi birisini sahiplendirmek istiyorum. Birisini sahiplendirmek istiyorum ona. O bayağı güzel bir hayvan.
Cinsleri ne peki?
Birisi şöyle büyümeyen cins de yani ama karışım. Sokak köpeğe karışım var. Bak arkadaşım birisi de bana sağ olsun mama getirmiş.
Evet bak arkadaşlar. Şimdi hayvanseverler Türkiye'de çok. Gördüğünüz gibi böyle bir mama getirmiş.
Evet.
Öğrencilerinden biri Ayhan Hoca'nın.
Sağ olsunlar devamlı getiriyorlar bana, veriyorlar. Ben de işim gücüm bunları işte sokak hayvanlara vermek. Yani işim de bu yani.
Ama seni bu konuda tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Hani insanlar mesela moruk namkör ya. Hayvana verirsin, hayvan seni sever. Bu konuda harbiden sen adamsın yani.
Aynen öyle. Ya harbiden de öyle. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Yani hayvanlar sana gerçek dostluğunu gösteriyor. Yani ben hayvanlarla zaman geçirmeyi seviyorum. Yani seni terk etmez, bırakmaz yani. Her türlü senin yanında olur.
Ama insanı doyur doyur, ibne daha iyisini buldu mu şak diye oraya gider yavşaklar.
Ya, aynen. Değil mi? İnsanı bir gün, iki gün doyur, üçüncü gün yok. Seni şey tanımaz bile.
Aynen doğru diyor.
Tanımaz bile.
Şimdi arkadaşlar Ayhan Hoca evet hayvansever bir insan. Harbiden hayvansever bir insan. Hayvanla kesinlikle dokunmayın.
Evet.
Benden size bir Kadir Hoca nasihati olsun. Kendisine vurun ama hayvanlarına vurmayın. Nasıl bu sıkıntı yaratacak mı sana bu dövüş olayı falan filan? Hani savcılıktan aradılar mı mahkeme şu bu?
Ya şimdi şöyle bunlar bekçi o karakola gittiğim gün zaten o akşam yani 15-20 tane bekçi bir araya gelmişlerdi. Ben o karakoldayken. Bunlar birbirlerini tutuyorlar. Şimdi benim koyamda peşimi bırakmayacaklarmış da bana şimdi uzaktan uzaktan şeyler gönderiyorlar da. Ben sabah benim yerimi biliyorlar daha doğrusu. Ben her zaman olduğum yerdeyim. Adamsalar gelsinler. Bekliyorum yani. Benim yüzüme gelsinler konuşsunlar. Adam gibi karşıma çıksınlar konuşsunlar. Uzaktan uzaktan bana şey göndermesinler. Benim yerim belli. Yerimi de biliyorlar. Her zaman yerim belli.
Ya şimdi resmi bekçi gelip de sana öyle bir hesap sormaz. Niye sormaz?
Sorma.
Bir adam resmi bir kişiliği olduğu için onlar da artık amaçları neyse bilmiyorum ama benim tavsiyem Ayhan Hoca'nın salonuna gelip de bir hesap falan sormayın.
Yok onlar
Yemin ediyorum sağlık açısından sıkıntı yaşayabilirsiniz.
ya geldiler diyorum işte geçen 3-4 gün önce arabamın önünü kestiler.
Kesiyorlar ama kaçıyorlar.
He, kaçıyorlar. Bana küfür edip kaçıyorlar.
Bu çocukça bir şey ya.
Ya çocuk bir şey ama işte bunlar kendini böyle arkalarını böyle şey sağlama almışlar böyle. Yani nasıl diyeyim sana devlete hep işte memur oluyorlar ya bunlar.
Abi devlete de yani sen şimdi bekçi polis ol gidip de vatandaşı rahatsız edip ha varsa bir şikayetin gider savcılığa verirsin.
Hep devlete. Ya bak olay işte olaydı. Ben o akşam polisi aradım. Bak o gün o olaydan sonra polisi aradım. Dediler biz bir şey yapamayız dediler. Bana resmen bir şey git kendin karakola şey yap. Karakolda gittim ilgilenmediler bile. Hiç yok bir şey olmaz. Kamera var mıydı? Çektin mi? Ya ben o anda onu mu düşünüyorum? Kamerayla çekmeyi mi düşünüyorum?
Evet bazen böyle polis o tip şeylere ya çok ciddi ya diyor dümenden bir iş yaptı bedava uğraşmayalım.
Ya onlar bence orada tanıdık oldukları için onları tutuyorlar.
Ya tanıdık olmasa da şimdi şöyle de bir şey var. Kamera mamera görüntüsü olmadığı zaman o iş biraz boş iş oluyor, tamam mı?
Ya tabii ben de onu biliyorum da.
Yani öyle oldu mu olmadı mı?
Ya şimdi onlar şimdi o tarafta kamera var. Onu biliyorum. Yani %100 o bizim olay olduğu yerde kamera var. Ha şimdi onu çıkartmaları lazım normalde. Onlar ilgilenmeleri lazım değil mi? Benim ilgilenmelerim lazım.
Ya şimdi o savcılığa gittiği zaman savcı o görüntülü varsa isteyebilir.
Ama dediğin gibi ben direkt savcılığa.
Yani savcı benim bildiğim savcı emri olmadan kamera kayıtlarını falan alamıyorsun.
Evet, evet,
Ha şimdi onlar sen karakolda ifade verdin ya.
evet.
Hani Türkiye'deki sistem bu bildiğim kadarıyla. Savcılık dava açtığı zaman sen ifade veriyorsun tekrar işte şu şu falan filan. Savcı onları isteyebiliyor.
Aynen ben de bir savcılığa gideceğim. Tekrar şikayet şeyin duyurusunda bulunacağım. Bana zaten bir polis arkadaş dedi en iyisi dedi savcılığa git dedi. Şikayet et dedi.
Aynen en iyisini demiş.
Şeyde orada dedi uğraşma dedi. Çünkü oraya gittim biz ilgilenmediler bile. Dediler gerek yok zaten bir şey çıkmaz dediler.
Ya doğru bu işten pek bir şey çıkmaz yani, tamam mı?
Evet, bilmiyorum artık
Ya çıkacağından bir şey olmaz ama sen yine Ayhan Hocam sakin olmaya çalış.
öyle işte.
Yani Ayhan Hoca'yı tanıyan çevresinde olan insanlara da şahsen tavsiyem abi köpeklerine sakın bir şey demeyin. Hayvansever bir insandır. Normalde Ayhan Hoca böyle çok saldırgan bir tip değil.
Yok.
Ama antrenman yaparken bazen kendini kaybediyor.
Öyle
Biraz fazla bir tepki verdiği de olabiliyor. Ayhan Hoca'yla güzel hoş bir sohbet oldu tahmin ediyorum.
eyvallah eyvallah.
Ne diyorsun en son kanka?
Arkadaş yok.
Hayvanlara de kibar davranmayanı ezerim de.
Yok hayvanlara benim yani ben şimdi şöyle hayvanlara karşı çok şeyim yani. Yani bu zaten şöyle Türkiye'ye geldikten sonra hayvan daha çok hayvansever oldum. İnsanları tanıdıktan sonra daha çok hayvansever oldum. Hayvanlar benim kırmızı kırmızı çizgim. Yani hayvanlar birisi yanımda tekme atsın o tekme alır bir yerine sokarım yani.
Aynen. Ayhan Hoca'yı duydunuz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Eyvallah.